Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Bu serimizde sekizinci denemeyle devam ediyoruz. Tabi yorum ve görüşlerinizi yine bekliyorum. İnşallah sınava kadar bu şekilde denemelerle devam ederiz. Türkiye'de yer alan ve aynı meridyen üzerinde bulunduğu bilinen iki farklı merkezin yukarıdaki özelliklerinden hangileri ortaktır? Aynı meridyen ya da aynı boylam dediğimizde ki kutup noktasından diğer kutup noktasına uzanan yarım daireleri dikkate alıyoruz. Aynı boylamda yerel saat aynıdır. Ancak baktığımızda boylam dikkate alındığında enlemler farklılaşıyor. Yani Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gittim örnek, aynı meridyen üzerinde gittim ama meridyen dışında benim enlemlerimde farklılık görülüyor. O zaman çizgisel hız kuzey ya da güneye doğru değişiyor. Yani aynı boylamda aynı olamaz. Gölge boyunun en kısa olduğu an öğle vaktidir. Örneğin bir merkezde saat on iki ise bu boylam üzerinde bulunan diğer merkezlerde saat on ikidir. Bu on ikide öğle vaktinin yaşandığını dikkate aldığımızda yine aynı olmakta. Gündüz süresi yine enlem değiştiği için burada güney-kuzey yönünde değişiklik göstermektedir. O yüzden ortak olanı aldığımız için bir ve üç. Bunlara ek olarak saat dilimleri yine aynı oluyor. Tabi bu sadece aynı boylam için geçerli değil, belli bir boylam aralığı için geçerli. Bunun yanında sadece yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül tarihleri, ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış zamanları aynı oluyordu. O yüzden bir ve üç B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisi birinci jeolojik zamana ait masif arazilerden biri değildir? bir. Istranca ya da Yıldız Masifi. iki. Saruhan Menteşe Masifi. üç. Özellikle Kastamonu çevresindeki Devrekani bu çevredeki masifler. Bunun yanında Bitlis çevresindeki masifler. Ama Adana Çukurova masif bir alan değildir ki Türkiye'deki delta ovaları dördüncü zamanda karşımıza çıkıyor oluşum olarak. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı beş numara oldu. Yukarıda verilen yer şekillerinin oluşmasında aşağıdaki dış kuvvetlerden hangisi doğrudan etkili olmuştur? Sinop tombolosu ki e, tombolo dediğimiz şekil bir adanın e, dalgaların getirdiği kumullar tarafından karaya bağlanması sonucu oluşan yarımadalar. Ayrıca burada özellik olarak baktığımızda Kapıdağ tombolosu ya da yarımadası da buna örnekti. En iyi örneklerden birisiydi. Büyükçekmece Lagünü, kıyı set gölleri ki kıyı okları, kumsallar bunlar dalga ve akıntılar tarafından oluşturulan şekillerdir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıda verilen iklim özellikleri aşağıdaki illerden hangisine ait olabilir? Yazları sıcak ve kurak geçer. En çok yağış kış mevsiminde düşer. Çoğunlukla cephe yağışları görülür. Ki bu iklim Akdeniz iklimidir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yer olarak da biz burada Antalya'yı alabiliriz. Ankara ve Konya ılıman karasal, Erzurum sert karasal, Zonguldak Karadeniz iklimi görülen alanlardır. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde Temmuz ayı sıcaklık ortalaması diğerlerine göre daha düşüktür? Ki yaz döneminde baktığımızda Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar daha yüksektir. Bunun yanında yaz döneminde en düşük sıcaklıkların görüldüğü yer Kuzeydoğu Anadolu'dur. Yani iki numarayla verilen alanda yükseltiye de bağlı olarak sıcaklık ortalaması daha düşük olmakta. Doğru cevabımız iki numara, yani B şıkkı olarak dikkate alınabilir. Aşağıdakilerden hangisi Orta ve Doğu Anadolu'da görülen bozkır türlerinden biri değildir? Sığır kuyruğu, yine çoban yastığı, yavşan otu, geven, gelincik bunlar önemli bozkır türlerini oluşturmakta. Zakkum, defne, onun dışında keçi boynuzu, turunçgil, zeytin bunlar maki türleridir. Bunlar özellikle iç kısımlarda görülmüyor. Çünkü bunlar Akdeniz iklimine ait olan maki türleri. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğerleri ise bozkır türleri arasında sayıldı. Yukarıda verilen toprak tipi ve görüldüğü il eşleştirmelerinden hangileri hatalıdır? Laterit Trabzon denmiş. Türkiye'de yüzde yüz orijinal laterit yoktur. Türkiye'de lateritleşme vardır. Ona yakın bir toprak vardır. O yüzden biz lateriti Türkiye'de birebir orijinal olarak almıyoruz. Terrarossa Antalya ki Akdeniz ikliminin olduğu ve kalkerli arazilerde karşımıza çıkan topraktı. Antalya'da görülüyor. Kahverengi bozkır yine ılıman karasal iklimde Konya'da görülüyor. Tundra Türkiye'de görülen bir toprak tipi değildir. yetmiş derece enlemleri ve çevresinde görülür. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemlerinde yer alır. Kahverengi orman Karadeniz kıyı kesiminde görülüyor ki Karadeniz iklimine ait e, toprak tiplerinden birisi. O yüzden bu da doğru. Yani burada bir ve dört doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gideğeni yani sularını boşalttığı kol ya da akarsu bu bir gölün. Gideğeni olan göllerin suları tatlıyken kapalı havza göllerinin suları acıdır. Yani gideğeni yok bunların ki gideğen yardımıyla sularını boşalttığı için bir devinim, bir yenilenme oluyor. Orada baktığımızda tuzluluk ya da acılık oranı çok yükselmiyor. Buna göre yukarıda verilen göllerden hangilerinin suyu acıdır? Eğirdir, Beyşehir gideğenleri var, suları tatlıdır. O yüzden bunları eledik. Çıldır ki açık havzada bulunan ve suyu tatlı olan göllerden birisi. Van kapalı havza, Burdur Göller Yöresi'ndeki kapalı havzaya dahil. O yüzden şu ikisinde sular ya sodalı ya da acı karakterli dediğimiz kısımda içinde farklı minerallerin fazla olması sonucu dikkate aldığımız göllerdir. O yüzden E şıkkı dört ve beş doğru cevabımız oldu.
Denizin atık sularla kirlenmesi sonucu görülen çevre sorunlarından biri de müsilaj yani deniz salyasıdır. Aşağıdaki körfezlerden hangisi bu sorun açısından diğerlerine göre daha az risklidir? Ki bunlar arasında özellikle sanayileşmenin, şehirleşmenin daha az olduğu yerleri aramamız gerekiyor. Ki özellikle Güllük Körfezi güney e, batı kısmında Menteşe çevresinde karşımıza çıkan bir alandır. Ki bunlar arasında en az görülme riski buradadır. Ama en çok görülme riski özellikle İzmit, Gemlik gibi körfezler ön planda tutulabilir bu verilenler içerisinde. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu ki Muğla çevresinde dikkate aldık bu alanı. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinde nüfus yoğunluğunun daha az olduğu söylenebilir? Bursa çevresi nüfus yoğundur. Bunun yanında baktığımızda dört numara Gaziantep çevresi nüfus yoğundur. Yine Doğu Karadeniz kıyıları nüfus yoğundur. Buraya dikkat ediyoruz. Doğu Karadeniz kıyılarında nüfus yoğun çünkü iç kısımlara göre daha fazla ekonomik faaliyet çeşidi var. İklim daha uygun. Doğu Karadeniz kıyıları yoğun nüfuslu alanlar arasındadır. Ama Menteşe çevresi, bunun yanında Tuzgölü çevresi nüfusun seyrek olduğu alanlar arasında yer almaktadır. O yüzden iki ve üç C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi maden ve enerji kaynaklarının etkisiyle gelişen yerleşmelerden biri değildir? Soma, linyit önemli bir yeraltı kaynağı ki e, linyit rezervlerinde de öne çıkan alanlar arasında. Zonguldak taş kömürü. Bunun yanında Çayırhan linyit, Tavşanlı linyit ama Çarşamba daha çok tarımla ön plana çıkmış, maden ve enerji kaynağıyla ön plana çıkmış bir yer değil. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Bafra ve Çarşamba, Samsun'da bunları hatırlarız. Türkiye'de geçici göçe neden olan ekonomik faaliyetler yukarıdakilerden hangileridir? Sanayi amaçlı yapılan göçler daha çok sürekli kalıcıdır. Ama tarım, hayvancılık, turizm amacıyla yapılan göçlerin biz daha çok mevsimlik olduğunu dikkate alıyoruz. O yüzden de doğru cevabımız D şıkkı iki ve üç oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanlarda yaygın olarak yetiştirilen tarım ürünleri aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir? Bir numaraya baktığımızda Trakya kısmı verilmiş. Özellikle burada Tekirdağ, Edirne gibi iller var ki bu alanlarda fındık tarımı için uygun alanlar değil. Bunun yanında iki numaralı alan İzmir çevresi verilmiş. Ki İzmir çevresinde fındık tarımı yapılmamakta. Bunun yanında üç numaraya baktığımızda Ordu çevresi, Giresun çevresi verilmiş. Ordu ve Giresun illeri şu çevrede. Bu alanlar verildiğinde fındığı almam gerekiyor. O zaman bir ayçiçeği, iki üzüm ve üç de fındık oldu. Yani A şıkkını doğru cevap olarak aldım.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de rüzgar enerji santrali kurulan alanlardan biri değildir? Hatay Samandağ, burada rüzgar elektrik santrali bulunuyor. Yine İstanbul'da olsun. Bunun yanında baktığımızda İzmir Çeşme zaten ilk bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk olarak Çeşme Alaçatı'da başlamıştı. Bunu da dikkate alabiliyorum. Bunun yanında Dinar'da yine Afyon çevresinde var. Ama Haymana bunlardan birisi değil. Ankara'da bulunuyor ve burada rüzgar enerji santrali bulunmuyor. Yukarıdaki sanayi tesislerinin kuruluşunda etkili olan faktörler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Konya Şeker Fabrikası. Siz şeker fabrikasını görüyorsanız çabuk bozulma özelliğinden dolayı ham maddeyi almalısınız. O yüzden diğerlerini eledim. Karabük Demir Çelik, bu çok çıkıyor ve Ö S Y M bunu seviyor. Burada ham madde değil enerji kaynağı olan taş kömürüne yakınlık söz konusudur. Samsun Bakır, ki burada bakır çıkarılmıyor. Burada ulaşım limanından dolayı bu fabrika kurulmuştur. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki liman kentlerinden hangilerinde turizm fonksiyonu gelişmemiştir? Ki burada Antalya Kuşadası'nı zaten hemen gelişmiş olarak alalım. Yani iki ve üçü eledik. O yüzden iki ve üç olan şıklardan kurtulalım. Bunun yanında baktığımızda özellikle Samsun'da e, baktığım turizm fonksiyonunda ön plana çıkan bir yer değil. İskenderun sanayi yine bu şekilde de çıkmıyor. Turizm de öne çıkmıyor. İstanbul önemli bir alan diyebilirim. Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz ki yine birçok e, gemi yanaşıyor ve turizm amaçlı birçok tarihi kültürel alanda ön plana çıkıyor. O yüzden dört ve beş E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin hem ihraç hem de ithal ettiği ürünler arasında sayılmaz? Ki motorlu kara taşıtları ihracatımızda birinci sırada ve altıncı sırada ithalatta geliyor. Elektronik aletler yine aynı şekilde ithalat ve ihracatta ortak. Demir çelik yine ortak. Makine kazanları ortak. Ama petrol ve doğalgazı biz satmıyoruz. İthal ediyoruz, alıyoruz. O yüzden bu ikisinde ortak olmadı. C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisi hem DOKAP hem de Yeşilırmak Havzası Gelişim Y H G P kapsamında yer almaktadır? Özellikle dört ilimiz artık bu iki proje kapsamında. Ki özellik olarak bakıldığında Samsun, Amasya, Tokat, Çorum gibi dört ilimiz hem Yeşilırmak hem de DOKAP içerisinde yer almakta ve iki projeye dahil olmaktadır. O yüzden dört numarayı D şıkkını aldık. Tekrarlayalım. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. Bunlar iki projeye dahil olan iller. Hem DOKAP, Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi, hem de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyorum.